Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü dersimiz cimnastik. Evet. Şimdi böyle yapabilir misiniz acaba? Yoksa şöyle mi? Böyle yapabiliriz. Yoksa şöyle yapabiliriz. Ya da şöyle. Bu çok zor hareket. Sonra şöyle tam tersi olabilir, değil mi? Şimdi böyle yapacağız. Esneme hareketleri. Evet. Şimdi başımızı böyle eğitelim. Ay! Şöyle yapabilir miyiz? Evet. Şimdi şöyle esneme hareketlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Hı. Şimdi esneme hareketlerimiz. İşte esneme hareketlerimiz bu. Şimdi böyle yapmak istiyorum. Bu da çok zor. Şimdi öteki hareketimiz. Bakın bu çok kolay değil mi? Şimdi ayaklarımızı bükmeden bir böyle oturabilir miyiz? Bakın dengede uçak. Şimdi şöyle. Evet, şimdi dönme programlarına geldik. Evet, böyle hızlıca dönelim. Esneme hareketi. Son esneme hareketimiz de buydu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha dönelim. Esneyelim. Gelelim gelelim en sona ve hop partiye. Evet arkadaşlar, şimdi sporumuz bitti. Çok yorulduk. Dinlenme programlarındayız.